Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün çarşıdan aldığım şeyleri gösteriyorum. Evet, önce ben pipet almıştım bir tane. Bunu açacağız. Buradan dikkatli olmam lazım ama cam çünkü. Evet, çöpü buraya koyalım. Bunu ters olmuş sanki bu. Bakın pipet böyle. Bunun üstünde böyle bir süs var. Hemen bunu da takalım. Bakalım şöyle arkadaşlar. Takalım arkadaşlar. Böyle bir karpuzlu bir pipet böyle. Böyle bir kutu aldım. Ters şekilde çok tatlı. İçi böyle şöyle. Böyle koku herhalde. Bu da böyle bir kutu. Evet, şimdi aa, yere bir şey düştü. Heh, onu da aldım. Burada arkadaşlar çok fazla şey var. Şimdi bunları kenara alalım. Hepsini teker teker. İlk olarak sabundan başlamak istiyorum. Siz sabun dediğime bakmayın. Bakın böyle minik bir sabun kalmış. Bunu da hemen. Hı. Ve çok tatlı bir sabun arkadaşlar. Bunu elinize alıyorsunuz ve sabun oluyor bu. Burada da böyle kremeli bir ıslak mendilimiz var. Burada toka var böyle. Şöyle <laughs> pati arkadan miyavlıyor burada. Sonra burada şu Powerpuff Girl müydü? Onun şeyini açacağız. Anahtarlığı var işte, hemen kapatayım kendimi. Hatırlayanlar varsa arkadaşlar bunun masa süsünü açmıştım. O da bakın hala duruyor burada. Bunun videosu bayağı 500 falan izlenmiş. Size çok teşekkür ediyorum bunun izlenmesinden dolayı. Neyse işte bunun arkadaşı. Bir de ben de bunun yeşil anahtarlığı vardı. Burada arkadaşlar lavabo. Böyle ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Bilenler var mı bilmiyorum ama ben bilenler yapacağım. Şunu alıyoruz herhalde bunu. Bundan bastırıp bunları yapıyoruz. Süs yapışkanlığıyla herhalde bir yardım yapıyoruz. Böyle bir şey arkadaşlar. Bunu çok çok görüyordum ben. Burada bundan bende vardı bir tane. Böyle bunları çok yapıyorum. Adı bir şey gibi bir şey. Adını bilmiyorum ama.
Burada stickerlar var. Labubulu. Çok tatlı bence. Burada saç boyası var. Böyle saçınızı sürtüyorsunuz. Boya oluyor. Nasıl kullanıldığını bilmiyorum. Burada arkadaşlar bu karakterin adı neydi? Bir dakika. Stitch. Stitch'li böyle çok tatlı bir cüzdan aldım. İçindeki şeyi de çıkaralım. Evet, böyle kendime aldım. Hı. Çok tatlı bence böyle bir cüzdan. Bir de arkadaşlar ben bunun aynısından Batı'ya aldım. Onu da açalım Batı'nınkini. Aynı işte. Bunu da Batı'ya aldım ben. Batı da Stitch'i çok sevdiği için Batı'ya aldım. Bir de böyle Batı'ya aldım. Böyle. Evet arkadaşlar, videomuzdan bu kadar olsun. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Like like like.